Merhaba sevgili dostlarım, Firuze Yorumcu ben, kanalımıza hoş geldiniz. Sizlere sağlıklı, huzurlu, mutlu dolu günler diliyorum. Rabbimin rahmeti, Rabbimin nuru sizin ve sevdiklerinizin üzerine olsun. Rabbim yollarımıza hayırlı, şanslı, şifalı insanlar çıkartsın. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Tuttuğunuz niyetler, ettiğiniz dualar tez vakitte kabul olsun. Diliyorum ki sevgili dostlarım, ne diliyorsanız, ne istiyorsanız Rabbim zorlaştırmasın, Yüce Rabbim kolaylaştırsın diyorum inşallah. Bir mümin bir müminin gıyabında ettiği dualara melekler amin dermiş. Lütfen sizler de birbirinizin sıkıntısı için birbirinize dua edin. Ben de sizler için dua eder ve dua beklerim. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Bakın arkadaşlar, ben fincanımı sizler için kapattım. Kolektifin en yüksek hayrına olsun diyerek. Sonuçta fallar bireysel, birebir bakılmıyor. O yüzden burada alma verme dengesini lütfen sağlayalım. Sonuçta bu video karşınıza çıktıysa tabii ki siz de fal dinlemeyi seviyorsanız, bu size uyuyorsa baz alın, size uymuyorsa enerjiyi iptal edin. Sonuçta bunu çok sık soruyorsunuz bana. Bireysel olarak düşünmeyin arkadaşlar. Hepinize uymayabilir ama birer mesaj da olsa verebilir. Şifa olsun, ışık olsun, duru gör enerjim. Bakalım beni bugün kimler konuşturuyor? Evet, şöyle bir incelediğimde telveleri. Telveler yine hareketli ve yine yoğun. Evet sevgili arkadaşlar, hane içerisinde belki de evladınızla, belki de eşinizle, belki de aile büyüklerinizle, belki de nefisle ilgili bir mücadele verdiğinizi görüyorum. Bakın o kadar çok e, ciddi bir sıkıntı var ki, o kadar çok mücadele var ki şöyle bir halkanın içerisindesin. Sürekli bir mücadele, sürekli bir koşuşturma ve e, burada herkese ve her şeye rağmen ayaklarının üstünde durmaya çalışıyorsun ve çalıştıkça da gerçekten çok fazla enerjinin çekilmiş olduğunu görüyorum. Enerjinin tükenmek üzere olduğunu hissediyorum. Hep güvendiğin insanlardan darbe yemiş olduğunu, bakar mısın ellerin, kolların o kadar bağlanmış ki özellikle seni hayal kırıklığına uğratan Ö ve L harfi, E harfi, İ harfindeki kişiden ve bu kişinin adında ve soy isminde bir de K harfi olabilir. Güvendiklerinden darbe yemişsin. Güvendiklerin her zaman sana sıkıntı, güvendiğin kişiler sana dert vermiş ve şu an sanki bir enkaz içerisindesin. Bak ellerin kolların bağlı. Ne sağa gidebiliyorsun ne sola gidebiliyorsun. Sanki çıkmaz bir yolun içerisinde, aynı döngünün içerisinde çırpınıp çırpınıp duruyorsun ve her gece öyle bir sessiz, öyle bir ıssız kendini çekmişsin, böyle ağlar bir şekilde olduğunu görüyorum. Hayır, e, lütfen Ne kadar mücadele verirsen, ne kadar savaşırsan, ne kadar ayaklarının üstünde durursan lütfen inancını yitirme. Bazen böyle bir vesvese gel- geldiğini, geldiğini. <laughs> Ay ves <laughs> şive biraz Trakya'ya kaydı, farkında mısınız? Geldiğini ya da Rize'ye geldiğini hissediyorum. Hani bir vesvese gelir ya, iç ses, bazen böyle bir yanıltıcı bir sesler duyarsın ya, boşuna yapıyorsun, işte bundan sana zarar gelecek, boşuna emek veriyorsun. Belki de nefsinle, belki de burada zihninle bir savaş içerisinde de olabilirsin. Ama bir ses var, o sesi susturamıyorsun sevgili arkadaşım. Ve ondan dolayı da e, burada sadece sana şunu söyleyebilirim ki sen bu hikayede o kadar akla gelmeyecek olaylar, sıkıntılar, entrikalar yaşadın. Belki çocuğunla mücadele ettin, belki ailenle mücadele ettin, belki de sen çalıştıkça sürekli burada iyi niyetini hep suistimal ettiler. Ama hayır, e, öyle bir mucize geliyor ki hayatına. Çünkü sen bu yaşadıklarından artık tecrübe sahibi olmuşsun. Sen bu yaşadıklarından olgunlaşmışsın. Sakın pes etme ve o sese yenilme. O ses sadece bir vesvese. O vesvese de kovulmuş şeytanın şerrinden Rabbime sığınırım. Lütfen Nas ve Felak oku. Çünkü o vesveseye yenilirsen çok başa dönersin. Ama o vesveseye kulaklarını, o sese kulaklarını tıkarsan sevgili arkadaşım, burada sekiz gün, sekiz hafta, ayın sekizi, on sekizi, yirmi sekizine kadar güzel bir gelişme yaşayacaksın. Ama o sese kulaklarını lütfen tıka. Yaşadığın haksızlığa karşı emeklerin artık e, burada sesinin duyulmamasına kadar neye kederleniyorsan, neye sıkınıyorsan, neye darlanıyorsan yine söylüyorum, çok güzel bir haber ve gelişme gösteriyor bize telveler. sekiz rakamı çok net yansımış inşallah. sekizde vadeler içerisinde, çünkü sürpriz bir itiraf, sürpriz bir gelişme, sürpriz bir haber ve en önemlisi beklediğin yerlerden gelecek olduğunu görüyorum. Yani bunu çok net söyleyebilirim. Sadece bir halkanın içerisindesin. Bir de Y harfinde Z harfi, bakın bir de M harfi. Dışarıdan bir haberiniz var. Nasiple ilgili, kısmetle ilgili çok güzel bir telefon haberiniz var. Dışarıdan ama, yani bu belki siz farklı bir şehirdesinizdir ama bu size uzak bir yerden gelecek. Dışarıdan, yurt dışı da olabilir. Bir telefon haberiniz var olduğunu gösteriyor. Alyans yansımış sevgili arkadaşım. Ee, burada belki nişanlısınız, belki sözlüsünüz, belki de artık yüzükler bakıldı. Artık burada tarih belirlenecek. Hayırlı bir şekilde adım atıldığını ve e, burada iki kişi biraz size sıkıntı verebilecek olduğunu hissediyorum. Biraz e, bu adım sürecinde, bakın bu adım atma sürecinde önünüze biraz pürüzler, önünüze biraz sıkıntılar çıkabilir.
Ee, burada bazı şeylerin farkına varacaksın, temkinli ve dikkatli adım atacak olduğunu. Ee, burada sıkıntılar genelde hayırlı işlerde. Bilirsiniz ki güzel olan her şeyi hasetli ve fesatlı, ön yargılı, kibirli ve egolu insanlar berbat etmeyi çok sever. İşte bu iki, iki insan da ya senin çevrende ya sevdiğin kişinin çevresinde. Dikkat et sevgili arkadaşım. Ama tedbirini aldığın sürece bu gerginlik ve arada uyuşmazlıkları da geride bırakacak olduğunu söyleyebilirim inşallah. Çünkü tedbir bizden, biliyorsunuz başarı her daim Allah'tandır. Bizler bugün e, tedbirimizi alalım ama bu yüzük takılıyor. Belki de yüzükleri taktınız, düğün tarihi alacaksınız ama iki insandan bir gerginlik, bir sıkıntı alabilirsiniz. Evet, <clears throat> ok yansımış. Ok çok güzeldir sevgili arkadaşlar. Okun tam yanında çok güzel böyle küçük küçük karıncalar yansımış. Belki karınca rüyası görüyorsun, belki de evinde karıncalar vardır, bilemiyorum. Bakın hep vurgulayacağım bunu. Çünkü e, ya gerçekten bu vurguladığım noktaları dinlemiyorlar. O yüzden bana soruyorlar. Arkadaşlar, mesela Cem, mesela Hülya'cığım, Ahmetciğim, İbrahim'cim, bu fallar bireysel değil. Bu fallar kolektif. Yani YouTube'da kolektif fal bakan çok kişi var. O yüzden bana bizzat e, ya anlamadığınız için <laughs> soruyorsunuzdur. Hani isimleri de misal olarak verdim. Hani onlar bana şahsi olarak sormadı. Abla bireysel değil mi bu, bireysel değil mi? Hayır değil. Bazen burçlar veriyorum. Bireysel olarak vermiyorum arkadaşlar. E, hissediyorum. Hissettiriyorsunuz. Çünkü siz bana enerji gönderiyorsunuz. Ben de burada burç da veriyorum. Harfler de veriyorum. İsimler de verebiliyorum. Hissediyorsam veriyorum. Evet, e, burada karıncalar yansımış ve karıncanın yanına ok yansımış. E, maddi yönde toparlanma ve özellikle bir zorluğu aşma zamanı gelmiş ve bir kişiden yardım alacağını gösteriyor bize. Ok ve karınca çok güzeldir. İkisini yan yana görmek çok güzeldir. Ve burada bir zorluk ama özellikle e, kumraldan esmere yakın, kirli sakallı, biraz e, alın kısmı geniş ama burun kısmı hani böyle kemikli oluruz ya, kemikli bir erkekten sana maddi toparlanman için manevi de destek geliyor. Yani biri sana elini uzatıyor sevgili arkadaşım. Bu kişiyle aranızda altı gün, altı haftadır, altı aydır sanki böyle bir soğukluk varmış, böyle bir kırgınlık varmış. Ama bu erkek hem maddiyatla hem maneviyatıyla ilgili hem de senin sıkıntıda bulunduğun, işin içinden çıkamadığın bir işini çözmek adına sana elini uzatıyor. Ve bu hareketi ve bu hamlesi seni şaşırtacak olduğunu söyleyebilirim.
Ruhsal aydınlanmalar yaşanmaya başlayacak. Özellikle neyi dert ediyorsun kendine? Mesela parayı değil mi? Ya da e, sağlığını ya da burada evliliğini ya da e, kararlarını. Konun her neyse bununla ilgili ruhsal bir aydınlanma yaşayacağını ve e, kalple ilgili bir sıkıntın var, kalbine bir şifa geleceğini. Bazen deriz ya, ruhum darlanıyor, boğazım sıkılıyor. Böyle bağırmak, haykırmak, ağlamak istiyorum. Nedendir? Yoğundur bir enerji geliyor. Bazen bir şeyler üzerime çöreklenip oturuyor. Bu beni psikolojik olarak rahatsız ediyor gibi gibi. Anlatabiliyor muyum? Bir şeylerle ilgili savaş verdiysen bunlara şifa geliyor sevgili arkadaşım. Farkında mısınız? Benim şive yine kayıyor. <laughs> Ben normalde İzmirliyim. Bunu da söyleyeyim size. Evet, ruhsal aydınlanmalar yaşamana vesile olacak bu erkekten gelen destek. Hanenizin içerisinde yaşayan bir, e, evet yaşayan bir kişi var ama hanenizin içerisinde sanki böyle sizden uzak ama hanenizin içerisinde yaşıyor. Size karşı soğuk ama hanenin içerisine girip çıkıyor. Ee, bu kişinin bir mutluluğuna şahit olacaksınız. Hani evin içerisindesiniz ama sanki her şeyiniz ayrılmış gibi. Hiçbir şekilde birbirinize iletişim kuramıyor, birbirinizle ulaşamıyorsunuz. Evin içerisindesiniz. Aynı çatının içindesiniz ama sanki bu kişi soğuk ve size bu kişi uzak. Ama bu kişi e, bir mutluluk, bir mutluluk yaşayacak. Yani size de bunu yaşatacak olduğunu gösteriyor. Çünkü bu kişiden bir haberiniz var. Bakın, e, bu soğukluk süreç sizin bir imtihanınız ve sizin bir e, sınavınızmış. Ama bu ayın yirmi beşine kadar aranızdaki o sıkıntı, aranızdaki o soğukluk, aranızdaki o yabancılaşmışlık enerjisi bu kişi mutlu bir haberi aldığında, size mutlu bir haberi verdiğinde psikolojisi düzelecek ve e, aranızdaki o soğukluk kalkacak. Kişi biraz sıkıntılardan, kişi biraz kendisiyle alakalı bazı durumlardan size soğuk ve mesafeli kalmış olabilir. Yani aynı yerde oturmayabilirsiniz, aynı e, masada oturmayabilirsiniz ama çok yabancılaşmış bir kişi. Bunda bir B harfi, T harfi ve Ç harfi de var. Ve özellikle sevgili arkadaşım H harfi var. Artık kimse bu. Bunun büyük bir sorunu varmış. Onu aşıyor ve psikolojik olarak rahatlıyor. Rahatlayınca da zaten size sıkı sıkı sarılacak. Aranızdaki o buzlar da eriyecek. Eşinizdir, evladınızdır, ablanızdır, bacınızdır. Siz uyanı alın lütfen. Evet, bir kişinin hakkında bir şeyler duyacaksınız ve bununla ilgili bir mahkeme yoluna giriyorsunuz. Adalet istiyorsun, hak istiyorsun. Sonuçta bu senin kan bağın da olabilir, can bağın da olabilir, uzak bir akraban da olabilir. Bununla ilgili zaten bir iç dünyanda mücadelen varmış. Dışarıya her ne kadar yansıtmasan da E, bu kişi gerçekten senin sinirlerini, senin ona verdiğin emekleri, senin ona karşı fedakarlıklarına hep yüz çevirmiş ama sen bu kişiyle bir mahkeme, bir hukuk yoluna gireceksin. Çünkü burada alman gereken bir hak var sevgili arkadaşım. Resmi yerler yansımış çünkü burada bir e, belgeyle ilgili, burada bir işin var ise bununla ilgili özellikle bu belgeler bu ayın sonuna kadar çözülecek olduğunu da gösteriyor telveler bize. Belki bir sınavdır, belki bir atamadır, resmi bir yerle ilgili belgelerin bu ayın sonuna kadar onaylanıyor. Belki pasaport, e, pasaport. <laughs> Aa, niye konuşamadım ben? Belki bir pasaport başvurusu yaptın. Belki bir vize başvurusu yaptın. Belki eğitim, belki bir şeyle ilgili resmi bir yere başvuru ne yaptıysan ya da orayla ilgili bir durumun her neyse onlarla ilgili bu ayın sonuna kadar bir haber alıyorsun. Bu arada Ee, şöyle de bir durum var sevgili arkadaşlar. Boynu bükük kalmış bir enerji yansımış. Bu kişinin boynu bükük. Bir konuda hakkını savunamamış olmanın ve bir şeyleri hedeflediği halde bir türlü hedefine ulaşamadığını, arzuları var, istekleri var ama elinden geleni yaptığı halde aynı noktada, sürekli aynı noktada kaldığını görüyorum. Bir şeyler üzerinde baskı, sanki sen bir şeyleri çözmek istedikçe hep önüne engel, hep önüne bir baskı geldiğini görüyorum. Ama bu dönem çok doğru bir kararım var. Bu dönem çok güzel kararlar vereceksin. Ee, kararlarının arkasında durursan, e, en önemlisi sevgili arkadaşım, burada iyi bir gelişme dörtlü vadeler içerisine, mesela bu dört ayda olur, dört haftada olur. Lütfen yeter ki dik dur. Çünkü güzel bir gelişme yaşanıyor. Çünkü hayatınla ilgili bir tamamlanma yaşayacaksın. Bak, bir tamamlanma yaşayacaksın. Bu tamamlanmadan sonra da inşallah geleceğinle ilgili planların ve geleceğinle ilgili hedeflerin var olduğunu gösteriyor. Kutlamalar, tebrikler var, haberler var. Burada çok güzel, e, her şey hayatınla ilgili netleşecek. Güzel günlere adım atacak olduğunu görüyorum. Bir mesele var kafana koyduğun. Bu mesele gerçekten çok fazlasıyla üç kişiyi ilgilendiriyor. üç kişi ilgilendiren bir meselem var. Bunlarla yüzleşmelerin olacak olduğunu gösteriyor bana. Bu yüzleşmelerden kaçma lütfen. Ee, gerçekten bu yüzleşme olacak. Niyetinde, aklındaki kişi, e, onu pişman etmek istiyorsun. Ne kaybettiğini görmesini istiyorsun. Ve gerçekten iki gözün iki çeşme, o kadar çok üzülüyorsun ki onun yüzünden üç kişiyi karşına almışsın. O gülerken sen çok ağlamışsın. O gezerken sen çok ağlamışsın. Elindekini avucundakini ona vermişsin. Büyük ihtimal aklınızdaki ex partner ya da eski eşiniz, bilmiyorum. Ama geçmişle ilgili bir yüzleşme istediğini görüyorum.
Sürekli karşı taraftan hep sürekli ego, hep sürekli bir baskılama, hep bir manipüle etme ve bastı, baskılamalar yapıldıkça sen hep içine attıkça çok ciddi bir şekilde rahatsız olmaya başlamış olduğunu görüyorum. Belki de boynun bu yüzden bükük kaldı ama artık bu dönem hakkını savunmaya başlayacaksın. Çünkü niyetlerin var, niyetlerinin karşılığını alacaksın ve bu yüzleşmeler olacak. Peki pişman mı? Yani gelse e, şans vermeye değer mi? Gelse bu kişi sevgili arkadaşım, eskisi gibi kalbin ona sıcak olacağını ben hissedemedim. Çünkü gerçekten bu kişi alavere, daravere, entrika, oyun, bahane, sürekli ertelemeler, sürekli bir bahaneler aklınla fazlasıyla oynamış. Tabii ki herkesin hikayesi, yaşadığı durum çok farklı ama geldiği zaman belki sen eskisi gibi olmayacaksın ya da sevgin ona eskisi gibi olmayacak. O seni daha fazla severken belki de sen bu sefer soğuk ve mesafeli ya da kaçan taraf sen olacaksın. Bir şeyler çok fazla tersine dönebilir. Ama herkesin kararı tabii ki kendine aittir. Biz burada mağdur olan taraf sen olduğun için e, şunu da söyleyeyim ki yara verdiği kadar yara alıyor bu kişi. Geldiğinde pişman mı? Evet, pişman bir şekilde gelecek. Bana sorarsan yılan deri değiştirir, huy değiştirmez. E, bu kişi de senden çok emin olduğu için, her daim de seni cepte bildiği için ne kadar affetmem, ne kadar olmaz dediklerin süreçlerde hep kendini bu kişi sana affettirdiği için senden emin. Ama bu sefer dik, ama bu sefer net, ama bu sefer gerçekten sen de böyle bir otorite sağlarsan bu kişi emin ol senden eminlik duygusundan vazgeçmiş olur. Çünkü seni kaybetme korkusuna girer. Sadece biraz enerjini yoklayacak. yirmi sekizine kadar dikkat et derim bu konuyla ilgili. Çünkü beklentileriniz var sevgili arkadaşlar. Tabii ki kolektiftir. Kolektife ışık, kolektife şifa olsun. Kanalımıza abone olmadan izliyorsunuz ya, mail adresi açamıyorum, yok. Hayır arkadaşlar, ben bunu artık kabul etmiyorum. Çünkü ben burada bir emek veriyorum. Her akşam düzenli bir video atıyorsam abone olmayıp sonuna kadar bir de izliyorlarsa bir de bu açıklamayı yapıyorlar. Gerçekten bana artık komik gelmeye başlıyor. Ben de emeğimin karşılığını isterim. Fal bakanlar bilir. Duru gere enerjisi yüksek olanlar bilir. Bir şeyleri hisseder, hissettiğini paylaşır ki ben de bu şekilde bakıyorum. Ama bir şeyler çıktığı zaman da bana da baş ağrısı, bana da stres yapabiliyor. O yüzden de burada ücretsiz bir yayındır. Hepinizden Allah razı olsun. Hepinizin eline, emeğine, kalbine sağlık. Hepinizin niyetine sağlık. Ben sizden razıyım ama abone olmayıp izleyenlerden razı değilim. Haklarım onlara da helal değil. Sizleri çok seviyorum. En güzeline emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun. Yarın Perşembe müsait olursam inşallah bir video daha atarım. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Kalplerinizden öpüyorum.